Yumurta ve peynir. Belki arada reçel. Bu bana yetiyor. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. E, kamera açısı için özür dilerim. Ama dediğim gibi çok acemiyim daha. Bu yüzden böyle şeyler olabiliyor. Kusura bakmayın. Bu arada edit yapma işini gerçekten çok sevdim. Yani ne kadar acemice yapsam da. Ama vaktim çok olmadığı için, sınav senemde olduğum için, daha doğrusu sınav senem denmez de atanamadığım için çok ders çalışmaya odaklanıyorum ve edit için de çok vaktimi ayıramıyorum. Onun için özür dilerim. İşlerimi bitirdikten sonra sonunda derse geçebiliyorum. Önce tarihten başlıyorum. Tarihte Osmanlı Devleti yükselme dönemi testi çözüyorum. Sonrasında cevaplarını kontrol ediyorum ve beklediğimden daha fazla yanlışım çıkıyor. yirmi dört soru vardı ve bir soruyu boş bırakmıştım. Geri kalan tamamının doğru olduğunu düşünüyordum ama aslında değilmiş. Sonrasında molaya girince kahve yapıyorum kendime ve bir tane B T S'in şarkısını söylüyorum.